Herkese iyi geceler arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Yine ben geldim. Yasak aşklar ve üçlü ilişkilerle alakalı hemen bir video çekmek istedim sizlere. Mumlarımızı da yakmamışız. Hemen şöyle mumlarımızı yakalım. Bu arada nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? sekiz gün olmuş yasak aşklar videosunu çekmeyeli. Hemen şöyle yakalım. Bir eksiklik var dedim. Evet. Hemen lafı uzatmadan önce arkadaşlar. E, bütün videolarımda söylediğim gibi, bütün açılımlarımda söylediğim gibi bu açılım sizlere şifa almasını niyet ediyorum. Niyetiniz niyetim olsun arkadaşlar. En doğru kanallardan en doğru mesajları almaya ayrıca niyet ediyorum sizler adına. Onun dışında kişisel ve özel bakım istiyorsanız Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Tarot esintisi olarak. Ee, doğal taşlara inanıyorsanız eğer, doğal taş sipariş vermek istiyorsanız arkadaşlar, bileklik olur, kolye olur. Ee, doğal taş alt tire esintisi olarak yine Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Videonun alt kısmında bulunan teşekkürler bölümünden emoji satın alabilirsiniz. Emoji satın alan arkadaşlar bana Instagram'dan yazabilirsiniz arkadaşlar. Tek sorunuzu oradan cevaplayacağım. Evet. Açılıma hemen geçelim. Bu hafta e, sanıyorum yasak aşklardan başlayacağız galiba. İnşallah karıştırmıyorumdur. Evet. Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki kişinin hayatındaki ilk kadın ya da erkek sizseniz eğer bu yeşil desteği dinleyeceksiniz. Aklınızdaki kişinin hayatında ikinci kadın ya da erkek sizseniz eğer, yasak aşk yaşadığı kişi sizseniz bu kırmızı desteği dinleyeceksiniz. Evet. Öncelikle aklınızdaki kişinin hayatındaki kişiye dair bakalım neler düşünüyormuş, neler hissediyormuş. Olası geleceklerini ne düşünüyormuş bakalım. Hemen şöyle kartlarımı seçelim. Buraları sardırabilirsiniz. Bakalım enerjiler değişmiştir. Neler, neler oluyor hayatınızda? Evet. Şöyle hemen destek kartlarımızı atalım.
Bu arada arkadaşlar beğeni yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayalım. Alma verme dengesini kuralım. Videoma denk gelen arkadaşlar, şimdiden hoş geldiniz. Eğer bu açılıma uyumlanıyorsanız lütfen beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu, bu videoyu ve bütün videolarımı ne zaman denk gelirseniz arkadaşlar, enerjisi o zaman akmaya başlayacaktır. Şöyle. Buraya iki kart attı. Almayacağım. Şöyle koyalım kartımızı arkadaşlar. Hemen destek kartlarımızı da seçelim. Yasak Aşklar bölümünün destek kartlarını seçiyoruz. <clears throat> Kartlar yerinde durmamak için ısrar ediyor. Şöyle mis gibi de adaçayı tütsüsü yaptım. Böyle alttan alta onun kokusu da geliyor. Sizlere de şifa olsun inşallah. Evet, hemen enerjiler içinde böyle bir kart seçelim. Ondan sonra açılıma geçelim arkadaşlar. Şöyle ikişer kart. Beğeniler neden az? Arkadaşlar, beğeniler çok az. Lütfen uyumlanıyorsanız beğeni yapalım. Abone olalım arkadaşlar. Evet. Haydi bakalım. Bugün Yasak Aşklar tarafından başlayalım. İnşallah yanlış yerden başlamıyorumdur. Bir bakalım.
Bakalım aklınızdaki kişinin yasak aşk yaşadığı kişiye dair enerjisi neymiş? Bağlılık ve romantizm kapısı geldi şöyle. Şimdi arkadaşlar, yasak aşk yaşayan taraf. Eğer sizseniz bu açılım sizin için arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişi sizi çok özlemiş, onu söyleyeyim. Ve size karşı gerçekten bir bağımlılık çalıştıran da bir e, kişi var karşınızda. Şöyle rahatça oturayım. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu arada e, aklınızdaki kişi evli olabilir. Yani yasak aşk yaşayan taraf, aklınızdaki kişi evli olma olasılığı çok yüksek. Evet diyor, ben diyor evliyim. Yani bağlı ve bağımlı olduğum bir yer var. Ama diyor ben ne kadar diyor bağlı olsam da, yani ben ne kadar evli olsam da ben sana karşı diyor aktifim. Yani ben seni istiyorum. Sana karşı bağlıyım ve bağımlıyım diyor arkadaşlar. Saklı kalp ve tekerrür. Şimdi aklınızdaki kişi muhtemelen sizden sevgisini, aşkını saklıyor arkadaşlar. Sakladığı için de bu ilişki yani biraz çıkmaza giriyor olabilir. Yani aklınızdaki kişinin size karşı sevgisini ve ilgisini söylememesi sizde e, yani bir takım e, ilişkiye dair güvensizlik problemi yaratıyor olabilir. Çünkü aklınızdaki kişi muhtemelen sizden sevgisini saklıyor ve bundan dolayı da ilişki bir çıkmaz içerisinde olabilir. Yani sizi ikileme düşürüyor olabilir arkadaşlar. Şimdi düşüncelerine bakalım size dair. Ölüm kartı ve kasırga. Şimdi arkadaşlar ilişkinizde e, hani e, yani ilişki biraz lastikleşmiş olabilir. Yani ne demek istiyorum? E, ilişkiye başlıyorsunuzdur. Belli bir süre sonra tekrar da ayrılıyor olabilirsiniz. Aklınızdaki kişi ayrılıyor olabilir. Ya da siz ayrılmak zorunda kalıyor olabilirsiniz. Sonra tekrardan barışıyorsunuzdur. Sonra tekrardan ayrılıyorsunuzdur. Yani sanki bir döngü içerisindesiniz. Ve bu döngü sürekli sanki tek, yani tekerrür de zaten geldi. Sürekli böyle bir e, sanki bu enerji yenileniyormuş gibi ve onun dışında şu an ayrı olabilirsiniz. Birçoğunuz tartışmış olabilir. Şu an ayrı olabilirsiniz. Ya da e, aklınızdaki kişinin şu an sesi soluğu çıkmıyor da olabilir. Mesela tartışmışsınızdır. O tartışmanın akabinde sesi soluğu çıkmıyor da olabilir arkadaşlar. Sesi soluğu çıkıyorsa bile Yine söylüyorum. Ee, yani bir arıyordur, bir aramıyordur, bir geliyordur, bir gidiyordur. Yani biraz dengesiz enerjilerde gibi görüyorum aklınızdaki kişiyi. Ve sizin de dengelerinizi alt üst ettiğini görüyorum. Şimdi burada tılsım dokuzlusu ve bağışlamak. Şimdi yasak aşk yaşayan taraf. Muhtemelen aklınızdaki kişiden haber bekliyorsunuz. Aslında bir haber gelse hazırsınız. Onu bağışlamaya hazırsınız. Ya muhtemelen birçoğunuz ayrısınız. Onu söyleyeyim. Yani yasak aşk yaşayan taraf. Birçoğunuz ayrı olarak görünüyorsunuz. Ve aklınızdaki kişiden bir haber bekliyorsunuz. Arar mı, gelir mi? Çünkü çok özlemişsiniz. Aklınızdaki kişi de sizi çok özlemiş arkadaşlar. Ama kendinizi affettirmek ve kendinizi bağışlatmak için adımlar atacak. Onu söyleyeyim. Yani aklınızdaki kişiyle enerjileriniz karşılıklı. Tılsım şövalyesi ve özgürlük. Şimdi aklınızdaki kişi diyor ki özgür olamadığım için sana karşı adımlarımda gecikiyorum. Sana sağlam eminlerle adım atmaya çalışıyorum. Yani çünkü diyor özgür değilim. Rahat değilim. Rahat olmadığım için sana karşı adımlarımda rahat değil. Sana kendimi rahat ifade edemiyorum. Sana rahat aşkımı söyleyemiyorum. Muhtemelen dediğim gibi arkadaşlar aklınızdaki kişi evli olma olasılığı çok yüksek. Kalp noktasına bakalım. Tılsım üçlüsü ve aile. Şimdi aklınızdaki kişi evet dediğim gibi evli olma olasılığı yüksek. Onun dışında arkadaşlar aklınızdaki kişi özgür olmak istese de ayrılmak istese de ayrılamıyor. Sorumlulukları var olarak görünüyor. Bir kısmınızın aklınızdaki kişinin çocuk sorumluluğu var. Bir kısmınızın aklınızdaki kişinin parasal faktörler var eşiyle birbirini bağlayan. Bundan sebep ayrılamıyor. E, konfor alanı terk edemiyor olarak görünüyor. İşte konfor alanı olması, yani aklınızdaki kişinin bağlı ve bağımlı olması, evli olması size karşı adımlarını kısıtlıyor ve size karşı neden sevgisini, aşkını itiraf edemiyor ya da bunu dile getiremiyor. Bundan kaynaklı. Yani evli olmasından kaynaklı. Burada değnek dokuzlusu ve kararsızlık.
Şimdi arkadaşlar dediğim gibi aklınızdaki kişinin dengesizliği muhtemelen sizde kararsızlıklar, ikilemlere düşürmüş. Çok fazla düşünüyorsunuz. Yani ne yapmak istediğini çözmeye çalışıyorsunuz. Ne istiyor acaba? Ne yapmak istiyor? Yani bununla alakalı bir türlü bir karara varamıyorsunuz. Aklınızdaki kişi de çok dengesiz, çok kararsız. Korkuları var. Hem sizi kaybetme korkusu, hem yakalanma korkusu. Yani korkuları birikmiş. Burada da diyor ki kart noktasında, burada, burada kupa dokuzlusu, değnek sekizlisi ve zaman. Buraya iki kart attı. Görmüştünüz az önce zaten. Şimdi arkadaşlar, evet diyor biz ayrıyız. Birçoğunuz altılı vadedir arkadaşlar. Pardon. Sekizli bir vadedir ayrı olabilirsiniz. Yani sekiz gün sekiz saattir, ayın sekizinden beri ya da on sekiz yirmi sekizinden beri ayrısınızdır ya da sekiz aydır ayrısınızdır ya da sekiz yıldır ayrısınızdır. Dediğim gibi sekizli bir vadedir. Bir ayrılık var aklınızdaki kişiyle aranızda. Aklınızdaki kişi de diyor ki ben diyor sekizli bir vade içerisinde de hem sekizli vadede ayrıyız diyor, hem de sekizli bir vade içerisinde sana hızlı bir mesaj ya da bir arama yapacağım. Ben sana adım atacağım. Hatta ve hatta arkadaşlar bir kısmınızın aklınızdaki kişi saat beş buçuk gibi, bir kısmınızın aklınızdaki kişi de arkadaşlar altı buçuk gibi. Bu gündüz de olabilir. Yani sabah saatleri olur, akşam vakitleri olur. Yani bu zaman dilimi içerisinde birçoğunuz haber alabilirsiniz aklınızdaki kişiden. Şimdi olası geleceğe baktığımız zaman denge ve mutluluk. Şimdi olası gelecekte arkadaşlar aklınızdaki kişi belki sizle aile kurmak, sizle yuva kurmak, belki sizden çocuk sahibi olmak istiyor olarak görünüyor olası gelecekte. Bir kısmınızın aklınızdaki kişi de arkadaşlar olası gelecekte ailesine doğru yönelecek olabilir. <clears throat> Belki ailesiyle çok fazla vakit geçirecek olabilir. Bundan sebep sizin yine dengelerinizi alt üst edebilir olası gelecekte. Dikkat edin. Joker ve tasa. Şimdi olası gelecekte bir kısmınız diyecek ki acaba hayatında başka birim var. Yani ben harici ya da eşi harici acaba başka birim var hayatında. Yani başka birini mi seviyor? Başka birini mi düşünüyor gibi bir takım düşünceler oluşacak kafanızda olası gelecekte arkadaşlar. Yani bunu yaratan da aklınızdaki kişi olacak. Çünkü aklınızdaki kişi gerçekten ikilem arasında görünüyor hala. Kararı da bağlayamamış. Kılıç üçlüsü ve ödül.
Şimdi olası gelecekte aklınızdaki kişi yine bir ikileme girecek. Yani sizden de ayrılamayacak. Hayatındaki kişiden de kopamayacak. Bundan sebep ikilem arasında kalacak. Lakin muhtemelen arkadaşlar size de ödün vermek zorunda kalacak. Hayatındaki kişiye karşı da ödün vermek zorunda kalacak olarak görünüyor. Peki aklınızdaki kişi size ne söylemek istermiş? Hemen iki kart. Ben ne diyorum, sen ne anlıyorsun? Söylediğim şeyle anlatmak istediğim şey arasındaki çelişki benim kendimi ifade edemememden kaynaklanıyor. Ben size ne dedim? Aklınızdaki kişinin sürekli aklındasınız ve sizi gerçekten seviyor. Ama söyleyemiyor arkadaşlar. Söyleyemiyor. Dile getiremiyor yani. Ben sevgi adamıyım. Sana doğru adım atabilmem için senden bir işaret, bir iz veya bir nişan bekliyorum. Şimdi birçoğunuzun aklınızdaki kişi de sizden bir adım bekliyor. Sizden bir ışık bekliyor. Belki sizden e, normalde yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani yüzde sekseninizin aklınızdaki kişi size adım atacak. Ama yüzde onluk bir kısım da sizden bekliyor. Karşı taraftan bekliyor. Yani aklınızdaki kişi sizden bekliyor arkadaşlar. Sizden bir arama, bir mesaj, bir adım bekliyor harekete geçmek için. Peki, aklınızdaki kişinin hayatındaki kişiye dair bakalım enerjileri neymiş? Dördüncü çakra, eli kolu bağlı. Şimdi aklınızdaki kişi diyor ki evet ben evliyim, kabul ediyor. Yani birçoğunuzun aklınızdaki kişi evli arkadaşlar. Ben diyor evliyim. Ama ben evli olduğum kişiye karşı da kapalıyım. Yani oraya da ifade edemiyorum kendimi. Hiçbir şekilde e, sevgimi ifade edemiyorum. Dile gelemiyorum. Yani ben hiçbir şekilde diyor kendimi o tarafa da ifade edemiyorum. Yasak aşklar yaşadığı kısmını da ifade edemiyor. Yani hayatındaki kişiye dair de kendini ifade edemediğini görüyoruz. Bu arada aklınızdaki kişinin kalp çakrası tıkalı arkadaşlar. Yuva ve maske. Gördünüz mü? Yani eşine karşı da maskeliyor kendini. Eşine karşı da ikili oynuyor. Bir şeyleri ona karşı da gizliyor. Yani onu da göstermiyor. İlgi göstermiyor, sevgi göstermiyor. Bir şey söylemiyor. Muhtemelen her iki tarafa karşı da arkadaşlar sevgisini gizleyen bir enerji var. İlgisini, sevgisini.
Şimdi bu e, yasak aşkla yaşadığı kısma evli olduğu için sevgisini dile getirmiyor. Aslında bu tarafı seviyor ama dile getiremiyor. Buraya karşı da maske takıyor arkadaşlar. Yani bu tarafı kandırıyor. Kupa dokuzlusu ve hazine. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Aklınıza kişi konfor alanından, yani aile hayatından kendini geriye çekemiyor. Onu söyleyeyim. Pardon. Yani ben diyor konfor alanımı terk edemiyorum. Çünkü benim diyor sorumluluklarım var. Muhtemelen e, hayatındaki kişiyle, yani eşiyle arkadaşlar maddi anlamda çok büyük bağlantıları var birçoğunuzun aklınızdaki kişinin. Yani belli bir mal varlıkları olabilir, beraber çalışıyor olabilirler ya da ortak kazanç sağlıyor olabilirler gibi gibi. O yüzden konfor alanı çok terk edemeyen de bir aklınızdaki kişi var. Ay kartı ve acı çekmek. Şimdi arkadaşlar ay kartı ile zaten aklınızdaki kişinin korkuları olduğunu söylemiştim. Yakalanma korkusu, kaybetme korkusu, bir de evlilik içerisinde mutsuzluk. İstediği ilgiyi, alakayı belki görememe, belki de hayatındaki kişiyi sevmeme, sevmediği bir ortamda bulunmak, sevmediği bir kişinin yanında bulunmak. Bundan kaynaklı biraz acı çeken bir aklınızdaki kişi var. Zindan ve değnek beşlisi. Evet. Aklınızdaki kişi yani mantık ve kalp arasında kalmış. Şimdi mantıken hayatında kişinin yanında olması gerektiğini söylüyor. Ama kalp olarak da yasak aşk yaşadığı kişinin yanında olduğunu söylüyor arkadaşlar. Bu yüzden acı çekiyorum diyor. <coughs> Yani ikili oynamak zorunda kalıyorum. İki taraftan vazgeçemiyorum. Bu yüzden çok acı çekiyorum. İki tarafı da kaybetmek istemiyorum. E ne istiyorsun sen diye bir sorarlar değil mi? Bir seçim yapsa ama yapamıyor maalesef. Büyücü ve Meryem Ana.
<clears throat> Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki kişinin hayatında kişinin sezgileri güçlü olabilir. Yani gizemli bir kadın ya da erkek olabilir. Ne demek istiyorum? Yani enerjilerle uğraşıyor olabilir. E, büyüsel işlemlerle uğraşıyor olabilir. Astrolojiyle, falla ilgileniyor olabilir. Tabii hepsi için kapsamayacaktır ama belki bir kısmının sadece hissiyatları güçlüdür. Sezgileri güçlüdür. Bir kısmı da e, bir takım bağlama işlemleri yaptırıyor olabilir. Kaybetmemek için ya da eve bağlamak için ya da kendine bağlamak için. E, veyahut da dediğim gibi fal bakıyor olabilir. Yani enerji çalışmaları uğraşıyor olabilir arkadaşlar. Evet, bakın kupa ikilisi ve şifacı. Yani e, muhtemelen bir kısmınızın aklınızdaki kişi arkadaşlar, yani aklınızdaki kişinin e, eşi diyeyim ya da hayatındaki kişi, aklınızdaki kişiye bir takım bağlamakla alakalı, yani beni sevsin, beni işte benden başkasının gözü görmesin gibi bir takım okuma işlemleri veyahut da bir takım sihirsel işlemler yaptırıyor ya da yaptıracak olabilir. Eğer ki yaptırırsa da tutacak olarak görünüyor. Belki bundan kaynaklı yasak aşk yaşadığı kişiye karşı dengesiz davranacak olabilir. Denge, denge ve kale. Dengesiz dedim bak. Denge kartı geldi. Şimdi arkadaşlar birçoğunuz aklınızdaki kişi başarısız enerjiye düşebilir. Dedim ya size. Yani bulunduğu alanı terk edemiyor olabilir. Terk edemeyecek kıvamda olabilir. Ama burada diyor ki şimdi eğer ki bir takım e, sihirsel işlemler yapılırsa aklınızdaki kişinin biraz ruhsal dengesi de biraz sıkıntı yaşayacak olabilir. <clears throat> Şimdi evet, belki eve bağlansın ya da bana bağlansın gibi yapılacak ama tamam tutacak da olabilir ama belli bir süre sonra ters tepecek olabilir arkadaşlar. Aman dikkat. Tılsım şövalyesi ve kutlama. Şimdi olası geleceğe baktığımız zaman arkadaşlar, aklınızdaki kişi hayatındaki, yani aklınızdaki kişinin hayatındaki kişi olası gelecekte bir kısmınızın aklınızdaki kişinin hayatındaki kişi hamile olabilir, hamile, gebe kalacak olabilir ya da bebek bekliyor olabilirler. Bir kutlama olacak olarak görünüyor. Bir de onun dışında arkadaşlar, bir mesela nişandır, düğündür, doğum gündür vesaire vesaire. Bir takım e, üçlü bir vadelerde önümüzdeki süreçlerde yani böyle eğlenceli bir ortama da katılacak olabilirler olası gelecekte.
Zeytin dalı ve kılıç şövalyesi. Şimdi olası gelecekte hayatındaki kişiye de artık nasıl davranacağını şaşıracak. Dedim ya, aklınızdaki kişinin dengeleri biraz şaşacak. Bundan kaynaklı her iki tarafa da olumsuz davranacak olabilir. Yani gelgitli davranacak olabilir. Çünkü hayatındaki kişiye karşı da bir barışacaklar, bir tartışacaklar. Bir barışacaklar, bir tartışacaklar. Yani yine böyle bir dengesizlik içerisinde olacak olarak görünüyorlar. Kılıç altılısı ve mektup. Şimdi olası gelecekte bir kısmınızın aklınızdaki kişinin eğer mahkemesi varsa bu boşanmakla alakalı olabilir ya da aklınızdaki kişinin kendi herhangi bir mahkemesi olabilir. Bu altılı bir vadede sonuçlanacak arkadaşlar. Onun dışında yok Yeliz Hanım boşanma falan yok diyorsanız da aklınızdaki kişi hayatındaki kişiden ayrılmak isteyecek olabilir. Ayrılma aşamasına gelecek olabilirler. Aynen, olası gelecek bunları söylüyor. Peki hayatındaki kişiye ne söylemek istermiş aklınızdaki kişi? Benimsin, bendesin, bendensin. Beni çok sev ve kimselere verme. Sevgin beni büyütüyor ve seninle özleşmemi sağlıyor dedi. Evet, bir kısmınız aklınızdaki kişi korkulara girecek. Üzerindeki sihirsi enerjilerden kaynaklı. Şu an bunu konuşmak istemiyorum. Hayatla ilgili sıkıntılarım var ve her şey paraya dayanıyor. Yanımda olmanı istesem de kaosun içine seni çekmek istemiyorum. Kendimce bir çözüm buluncaya kadar yalnız olmayı tercih ediyorum. <clears throat> Muhtemelen dedim ya, bir kısmınızın aklınızdaki kişi ayrılık aşamasına gelecek olabilir. Yani ayrıl, ayrılma aşaması, ayrılık olabilir. Boşanma varsa boşanacak olabilir. Yani o dediğim gibi arkadaşlar, yasak aşk yaşayın isterseniz, isterseniz hayatındaki kişi olun, eşi olun ya da fark etmiyor. Aklınızdaki kişi dengesiz enerjilerde olacak. Bir iyi davranabilir, bir kötü davranabilir, bir seviyorum der, bir sevmiyorum der, bir gelir, bir gider. Bunlara hazırlıklı olun derim. Evet, açılım bu kadardı. Eğer açılıma uyumlanıyorsanız arkadaşlar lütfen yedi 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 olarak mühürleyin kendinize. Onun dışında beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayalım. Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Tarot esintisi olarak kişisel bakım istiyorsanız, doğal taşlara inanıyorsanız arkadaşlar, doğal taş siparişi vermek istiyorsanız yine doğal taş alt tire esintisi olarak bana ulaşabilirsiniz. Evet, onun dışında videonun alt kısmında bulunan emoji kısmından arkadaşlar emoji satın alabilirsiniz. yüz T L ve üzeri emoji satın alan arkadaşlar tek sorunuzu Instagram'dan cevaplıyorum. Hepinizi öpüyorum, hepinizi kucaklıyorum. Lütfen dediğim gibi beğeniler çok az arkadaşlar. Beğeni yapmayı unutmayalım. Alma verme dengesini kuralım. Hepinizi seviyorum. Herkese iyi geceler. Hoşça kalın.